Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisse inceleyeceğiz? Tarkim inceleyeceğiz arkadaşlar. Neden bu hisseyi inceliyoruz? Yeni bir bilanço açıklanmış. Üstüne bir konuşalım diye düşündüm arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğenirseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Hemen isterseniz analize geçelim. Burada 5 çeyreklik bir analize geçiyoruz. Satışlarımız ekside, brüt kar ekside, esas saat kar ekside, FAVÖK ekside. Maalesef ki şirketimiz özet gelir tablosu anlamında kötü bir dönem geçirmiş arkadaşlar. Net dönem karımız da ekside. Dönem varlıklarımızda bir düşüş var ama tam tersi en azından duran varlıkta %17'lik güzel bir artış. Finansal borçlarda azalma, net borçta azalma, öz kaynaklarda bir artış. En azından bakın sol taraf tabii kötü geçebilir. Her şirket her dönemi güzel geçirecek diye bir durum yok. Ama en azından şuradaki özet bilançodaki duran varlık artışı, finansal borçların azalması vesaire, öz kaynakların artışı gerçekten en azından şirketin kötü geçirdiği bir dönemde bile kendini biraz da olsa büyütmeye gidebildiğini gösteriyor. Çeyreklik satışlar 881 milyondan düşmüş 310 milyona, gayet büyük bir düşüş. 415 milyonlardan 138 milyona. Net dönem karı 171 milyon civarı ederken şu an eksi 336 milyon, gerçekten gayet büyük bir eksi de şirket. Negatif. FKNA'da piyasa değerimiz de 9.35. Brüt kar marjımızda bir yükseliş var. Güzel cari oran. En güzeli bence bu 5.42 seviyesinde. Zaten bu cari oranın yüksek olmasından sebeplerinden birini zaten şurada anlarsın. Öz kaynaklar %79 seviyesinde. Borçlar öz kaynaklara kıyasla dağılım anlamında gerçekten borçları çok ucuz olan bir şirket arkadaşlar. Borçluk anlamında çok düşük miktarlarda. FAVÖK marjında bir artış var. Bu güzel de net kar marjımızda tam tersi maalesef ki bir düşüş var. Öz kaynak karında tam tersi bir düşüş var. Bunlar gerçekten sıkıntılı durumlar şirket için. Karnemize bir bakalım. Karnemiz ne durumda? Karlılık 6 üzerinden 2. Yani ortalama 6 kötü. Büyüme 6 üzerinden 2. Ortalama 6 maalesef kötü. Borçluluk en azından iyi yönden bakmamız gerekirse 6 üzerinden 5 ki bence gayet iyi bir borçluluk var arkadaşlar. Karne anlamında borçluluk gerçekten çok güzel. Sermaye artımı ve temettüye baktığımızda şirket zaten daha yeni halka arz oldu. Temettü dağıtması veya sermaye artımı çok da yakın vadede beklemek yani saçma olurdu. Halka arz olalı kaç ay olmuş? 6 ay olmuş. Maksimum 7-8 ay olmuş. Bu kadar yeni bir şirketin tabi ne denir? Sermaye artımı ve temettü açıklaması kolay kolay açıklamazlar yakın zamanda. Ziraat yatırımının ne yapmış? Ziraat yatırım toplamış, vakıf satmış, garanti satmış, iş yatırım toplamış. Bayağı bir yer satışta arkadaşlar. Şeker yatırım tam tersi toplamış 6 aylıkta. Ama yabancılara bakalım. Yabancılar önemlidir. Ocak ve Şubat'ta yabancılar satmış. Ama Ekim'den Aralık'a kadar toplamışlar ama Maalesef ki Ocak Şubat'ta çok sağlam satış yapmışlar. Nereden baksan 7.4 milyon dolar civarı lot, ya 7.4 milyon dolar civarı bir satış var ki gerçekten büyük, 300 bin lota da tekabül ediyor bu. Bayağı bir büyük sayı. Fon pozisyonlarına baktığımızda herhangi bir fon elinde bulundurmuyor. En azından FinTables'ın kayıtlı olan. Rakip analizine bakalım. 8.53 FK, 1.77 PD. Bizim PD durumumuz nedir arkadaşım? Bizim PD durumumuz 9.35 FK'da birazcık FK ve PD anlamında <laughs> şirket yüksek ama ya bunu Hektaş'la biliyorsunuz karşılaştırıyorlardı ve Hektaş zamanında çok ilgi gören bir hisseydi. O yüzden ya ilgi farklı, düşünce farklı hisseye kıyasla ya şirket şirket değişebiliyor bu FK PD değerlenmeli. Bazen pahalı gibi gözüken şeyler ucuz olabiliyor. Tabii şunu belirteyim, anlattıklarım ve anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Yani öyle durumlar oluşabiliyor arkadaşlar. Yatırımcının birazcık da psikolojik yorumlaması diyebiliriz. 1.4 milyar civarından 1 milyar civarına satış gelirleri düşmüş maalesef ki. Bilançomuza bakalım. Dönen varlıklar 1.2 milyardan 1.2 milyara. Kötü bir durum bu. Gerçekten bir artış beklerdi insan. Duran varlıklar 1.7 milyardan 1.6 milyara. Bu da güzel bir artış yok. Kısa vade yükümlülükler, en azından kısa vade yükümlülükler gayet güzel azalmış. 659 milyondan 227 milyona çok güzel bir düşüş. Uzun vadeli yükümlülükler 172'den 116 milyona gayet güzel bir düşüş var. Burada bakalım. Toplam öz kaynaklar 918 milyondan 1.3 milyar civarına artmış. Burada toplam kaynaklarsa 1.7 milyar civarına 1.6 milyarlara düşmüş. Tam tersi bir düşüş var maalesef ki. Ya bilançoya baktığımızda da çok da güzel bir bilançosu maalesef ki şirketin yok. Belki tam şirket çok potansiyelli şirketlerden biri ama güzel bir bilanço açıklaması lazım bu şirketin yani. Şu bilançolarla olmaz kardeşim. Sen bize güzel bir duran varlık artışı ver. Güzel bir duran varlık artışın olsun. Onun dışında dönem varlık artışın olsun. Tamam, borçluların zaten gayet güzel seviyede. Bayağı düşük borçluluğu var şirketin ama dönen duran varlık artışı olması lazım. Ya şirketin şu anda yapması gereken en önemli şeylerden biri ya şirketi eksiden çıkarmaları lazım. 336 milyon eksi yemiş. Zarar etmiş şirket 2023'ün son çeyreğinde. En azından bu zararı kapaması lazım. Zarar etmeyi en azından durdurması lazım ki yatırımcıya güven verebilsin. Zaten Tarkim çok da kaliteli bir şirket. Yani bayağı kaliteliyse çok da güzel bir şirket ama işte kötü bilanço açıklanınca insanların ilgisi biraz da olsa azalabiliyor. Fiili dolaşım oranı bu arada çok güzel seviyede 23.79, çok da abartılı bir seviye değil diye görüyorum. Ödenmiş sermaye de çok düşük, 21 milyon. Gerçekten düşük ödenmiş sermayeli şirketlerin arasına koyabiliriz arkadaşlar bu şirketi. Tarkim hisse grafiğine baktığımızda bir bakalım nereden 118'lerden çıkmış %684.
9.27'leri görmüş. Sonra maksimum kaç düşüyor? %52 civarı düşmüş. Buradan yine toparlamış. Yine güzel kazandırmış bak. 25 Aralık'tan 29 Ocak'a kazandırdığı paraya bak. Bu kadar kısa zamanda bu kadar yüksek kazandırması güzel. Ama buralardan yine ne yapmış? İşte zirve fiyatı tam buralar galiba. 848'den %32 düşmüş. Ya maksimum düştüğü noktalara baktığımızda arkadaşlar şirket %52 civarı zamanda toparlama yapmış. Bu kadar büyük toparlama yapar mı bilmiyorum. Şahsen bilmiyorum, çok da beklemiyorum ama her şeyin bir ihtimali var bu borsada. En azından en minimal riskli noktaya gelirsek zaten çok basit. Şuradaki grafiğe bakıyorsun, 445 seviyesi geliyor. 445 seviyesi yani 456 diyelim. Daha minimal riskli nokta oluşurken 450-500 arası da orta riskli arkadaşlar. Daha yani baktığımızda yani döndüğü yerler çoğunlukla 450 civarında falan olmuş. Çok da aşağısını gördüğünü görmüyoruz. 445 civarından dönmüş misal. Burada ama gerçi burada büyük bir düşüş yaşanmıştı biliyorsunuz. 29-26 Aralık civarlarında çok büyük bir düşüş vardı Borsa İstanbul'da. Onun da etkisi oldu tabii ki de. Ya şirketin arkadaşlar bilançoları maalesef ki kötü durumda. Bu bilançolar toplanması lazım. Bir de şirketin şöyle bir durumu vardı. Tabii bu şirket adı bir yükselecek diye bir şey yok. Şirketin halka arz fiyatı 100 lira mıydı? O tarz bir şeydi. Şirket zaten çok iyi yükseldi. Siz bari belki bazıları abartıyor. 1000 lira olacak, 2000 lira olacak, 3000 lira olacak. Tamam. Şirket güzel bilançolar açıkladı mı, büyümeye devam etti mi? İlla ki o fiyatlara gelir ama yani güzel bilançoları görürsün ve şirketin büyümesi iyidir ve uzun zamanda olacak işler bunlar. Bir anda 1000, 2000, 3000 lira gibi fiyatlara yükselmesin bir mantığı olması lazım ya da çok büyük tatlacı girmiştir. Anca öyle olur yani mantıksız anlamda olur anca. Çünkü şurada bakıyorsun da 118'den zaten arkadaşım zamanla kaç katı kazanmış. En kötü şu anda bakıyorsun. Şu anda bile %382 karda oradan gelen adam. Yani çok yüksek karlar zaten kazandırmış çoktan bu şirket. Tabi normal olarak artık ya kazanan kazanmış arkadaşım. Birazcık yatay seyretmesi gayet normal. 13 Ekim'den 12 Ekim'den beri de yatayım trak takılıyor. Kaç ay oluyor? Ekim, Kasım, Aralık 3, 6, 6, 7 aydır. Normal olarak bak bu çok normal. Bu kadar zamandır yatay takılması gayet normal bir durum. Zaman zaman düşüşler olmuş, yükselişler olmuş. Yükselişlerde de güzel kazandırabilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar analizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olun. Telegram grubumuza katılın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.